Herkese merhaba. Bugün Doktor Hayati Bice'nin kaleme aldığı ve bir siyasi hareketin ahlaki kodlarını derinlemesine incelediği çok çarpıcı bir makaleyi ele alıyoruz. Bakalım bir idealin ahlakı, onu temsil ettiğini söyleyenlerden ne kadar bağımsız kalabiliyor? İşte yazarın ortaya attığı ve aslında bütün bu analizin merkezinde yer alan o can alıcı soru tam olarak bu. Bir ideolojinin ahlaki duruşu, onu savunan insanların kişisel eylemlerinden ayrı düşünülebilir mi? Her şey bu soruyla başlıyor. Peki yazarın bu soruyu sormasına ne sebep oldu? Her şey, iki bin on bir yılında yaşanan ve hareketin önemli isimlerini de içine alan bir skandalla tetikleniyor. Bu olay, hareketin savunduğu yüce idealler ile bazı temsilcilerinin gerçek hayattaki eylemleri arasında büyük bir uçurum olduğunu gözler önüne serdi. Ve bu olay sadece bir skandal olarak kalmadı tabii. Aynı zamanda hareketin kendi ahlaki kodlarını temelden sorguladığı derin bir iç hesaplaşma sürecini de başlattı. Şimdi asıl soru şuydu. Böylesi bir olay, hareketin adeta anayasası olan dokuz ışık doktriniyle nasıl bir araya gelebilirdi? Özellikle de bu doktrinin ilk ve en önemli ilkesi ahlakçılık iken. Yazar işte bu büyük tutarsızlığın altını özellikle çiziyor. İşte bu çelişkiyi anlamak için gelin önce bu ahlakçılık ilkesinin ne olduğuna yazarın gözünden daha yakından bakalım. Hareketin ahlak anlayışı tam olarak ne üzerine kurulu? Hareketin orijinal metnine baktığımızda ahlakın her şeyin tam merkezine konduğunu görüyoruz. Çok net bir ifade var. Ahlak herkesin esasıdır ve ahlaksız bir toplum başarılı olamaz. Bu çok net ama asıl ilginç olan bu ahlakın kaynaklarının ne olarak tanımlandığı. Metne göre bu ahlak anlayışı dört temel direk üzerine inşa ediliyor. Birincisi, köklü Türk gelenekleri ve ruhu. İkincisi ve bu çok önemli, Türk milletinin inançları. Üçüncüsü, tabiat kanunlarına uygunluk ve son olarak da Türk milletinin yükselmesine hizmet etme amacı. Yani hem geçmişe sıkı sıkıya bağlı hem de geleceğe dönük bir çerçeve. Fakat yazar burada çok kritik bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki, ahlakı sadece geleneklere ya da işe yarar olmasına bağlarsanız, o ahlak rüzgarda savrulur gider. Sağlam, değişmez bir çıpası olması lazım. İşte bu noktada yazar mütel referans diye bir kavram ortaya atıyor. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında anlamı çok basit. Demek istiyor ki ahlak sistemi zamana, kişilere veya şartlara göre eğilip bükülmemeli. Kaynağını ilahi, yani aşkın bir otoriteden almalı. Peki bu ilahi kaynak ne olabilir? Yazar, az önce bahsettiğimiz doktrindeki o Türk milletinin inançları ifadesinin aslında hiç de muğlak olmadığını söylüyor. Ona göre bu ifadenin işaret edebileceği tek bir kaynak var, o da açıkça İslam'dır.
Bu tespitten sonra yazarın vardığı sonuç çok net, hareketin ahlaki pusulası İslami ölçülere göre ayarlanmalıdır. Çünkü nihai yargı merciği insani otoriteler değil, ilahi otoritedir. Ahlakın kaynağı budur. Tamam, kaynak belli, İslam. Peki o zaman ideal ahlak nasıl olmalı? Yani o örnek insan nasıl bir karaktere sahip olmalı? Yazar bu sorunun cevabını da yine çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Burada hareketin en bilinen sloganlarından birini hatırlatıyor bize. Türklük şuur ve gururu, İslam ahlak ve fazileti. Bakın bu sadece yan yana gelmiş kelimeler değil. Yazar için bu, Türk kimliğiyle İslami ahlakın birbirinden ayrılamayacağının bir manifestosu, bir özetidir. Ve bu İslami ahlakın zirve noktası, yani rol modeli kim? Yazar doğrudan Kur'an'daki o ayeti işaret ediyor. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Yani model, Hazreti Muhammed'in ahlakıdır. Peki yazarın tarif ettiği bu Muhammedi ahlak tam olarak neleri içeriyor? Gelin maddelere bakalım. Bakın, boş söz söylememek, her sözün bir hikmet taşıması. Yumuşak huylu, mütevazı ve her daim güler yüzlü olmak. Karşısındakini sözünü kesmeden sabırla sonuna kadar dinlemek. Yaptığı her işi özenle, dikkatle, en iyi şekilde yapmak. Ve çok önemli bir nokta, akrabalarını hak edenlerin önüne geçirmemek, yani kayırmacılıktan tamamen uzak durmak, öfkesini kontrol edebilmek ve tabii ki cömert, sözüne sadık ve haya sahibi olmak. İşte yazarın ideal olarak önümüze koyduğu çerçeve bu. Gördüğünüz gibi yazarın çizdiği ahlaki ideal oldukça net, oldukça detaylı ve ulaşılması gereken yüksek bir hedef. Ve yazarın asıl vurgusu da burada başlıyor. Diyor ki, eğer bir hareketin temel ilkesi ahlakçılık ise, o hareketin mensupları bu örnek karaktere ulaşma konusunda herkesten ama herkesten daha fazla sorumluluk sahibidir. Bu onlar için bir seçenek değil, adeta bir varoluş sebebidir. Ve yazar, analizini hepimizi derinden düşündüren bir soruyla noktalıyor. Madem ki ulaşılması gereken ideal bu kadar açık ve net, öyleyse bu ideal ile gerçek hayat, yani onu savunan insanların davranışları arasındaki o makas neden bir türlü kapanmıyor? Aslında bu sadece o siyasi harekete değil, bir ideale inandığını söyleyen hepimize yöneltilmiş bir soru.